Sonunda Mısır'a gelebildik. Havaalanında öyle şeyler yaşadık ki. Türk parasıyla kala kaldık. Bakalım bizi neler bekliyor. Herkese selam arkadaşlar. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım ve size İstanbul Sabiha Gökçen Havaalanı'ndan sesleniyorum. <laughs> Biz 3 kişi piramitleri görme amacıyla Mısır'a gitmeye karar verdik. Mısır'a kapıda vizeyle girebiliyorsun. Paramız burada hala değerli ve tarihi nedeniyle de oldukça merak ettiğim bir yerde. Fakat ne kadar araştırsam istediğim bilgileri doğru düzgün ve açık bir şekilde hiçbir vlogta göremedim. Giden herkes ya çok kaos, pişmanız, gelmeyin, yapmayın, etmeyin diyordu. Nereler gezilir, neler yenir, mekan adı, müze adı hiçbir şeyi tek bir yerde bulamayınca geniş çaplı bir araştırma yaptık ve 3 ay önceden uygun fiyatlı bir bilet aldık. Airbnb'den ev tuttuk ve yola çıktık. Mısır'da ne yenir, ne yapılır, neler asla yapılmaz ve biraz da eğlencesini görmek için vlogu sizlerle paylaşmaya karar verdim ve kanala seri seri sürekli yükleyeceğim. Takipte kalın, kanala abone olun. Gezmeyi, yemeyi seviyorsanız siz bu kanalda hiç sıkılmazsınız. Hadi başlayalım. Saat Mısır saatine göre 1:30 falan. Sonunda Mısır'a gelebildik. Havaalanında öyle şeyler yaşadık ki asla Uber gelmedi Gize Havaalanı'na ve maalesef taksiye binmek zorunda kaldık ama böyle bir pazarlık yok. Bunların hepsini yerine anlatacağız. Bugün şimdi Airbnb'den tuttuğumuz evi bulmaya çalışıyoruz. Kaldığımız yerdeki asansör bu şekilde. Bu şekilde. Sonunda evdeyiz, evdeyiz, evdeyiz. Ha, bu ne yolculuk. Söylesene, KitKat'ın dondurması nasıldı?
Ya yok, şu anda dediğiniz kadar kötü değil bu arada.
Ama çok da Türkiye'de tutmaz ya.
Ya şey değil.
Bu Tiger diye parmesanlı bir trüf, parmesan trüflü bir cips.
Parmesanlı trüflü.
Hadi deneyelim. Çok güzel.
Ne kadar oluyordu bu? 25 lira mı?
Bu Türk parasına çevirirsen 20 liradan daha az. Güzel mi cips?
Kesinlikle güzel. Günaydın. Bugüne Mısır'da uyandık. Dün gerçekten birazcık yorucu bir gündü. Hem uçak biletimiz çok geçti. Çok geç olduğu için zaten bir yolda yorulduk. Sonrasında vize almak çok kolay. Size uçakta bir şey dağıtıyorlar, onu dolduruyorsunuz. İlk başta nasıl dolduracağımızı bilemedik ama sonra insanlara sora sora birkaç bir şeyle doldurduk. Zaten çok kolay. Hiç böyle nasıl vize alacağıma gerek yok. Biz yanımızda banka dokümanlarımızı getirmiştik ne olur ne olmaz diye hiçbir şey sormadılar. Tabii ki siz de bence yanınızda bulundurun. Bulundurmakta fayda var. Birisi de takılır, bir şey olur. Banka dokümanlarınızı gösterirsiniz ama normalde bakmıyorlar. Sadece sizden 25 dolarınızı alıyorlar. Bu kadar. Yani pasaportu bile incelemiyorlar. Sizden 25 dolarınızı alıyorlar. O dağıttıkları şeye bile bakmıyorlar neredeyse. Çok kolay. Ama sonrası sıkıntı. Eğer kazıklanmak istemiyorum, ben Uber'le seyahat edeceğim diyorsanız ve Gize havaalanında indiyseniz Uber yok. Bilmiyorum bizim indiğimiz saatten ötürü mü? Biz 12-1 gibi indik ama asla Uber gelmedi. Çok bekledik. Yaklaşık herhalde bir 45 dakika, 1 saat kadar Gize havaalanında bekledik. O sırada da sürekli yanımıza işte taksiler, taksi, taksi, işte discount, discount. Zaten yarım yamalak İngilizce biliyorlar. Ama onlarla indirim yapmaya başta hiç çalışmadık. Sonra mecbur onlara kalınca da indirim yaptık. 1000'den açtılar. Biz git gel git gel no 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 diye diye 500'e kadar indi. 500'e de geldik. Söylediği paraya da geldik. Bakın sadece 500 Mısır poundumuz var dedik. Ve 500 Mısır pounduna da buraya gelmiş olduk. Ama en büyük sıkıntıyı anlatmadım. Arkadaşlar buraya dolarla gelin. Bilmiyorum, yanımda buraya dolarla gelmemiş tek kişi biz olabiliriz. Bu yüzden de bu konu hakkında hiçbir şey söylemiyorum ama Türk parası ya. Türk parasını çevirecek hiç mi bir yer olmaz? Hiçbir yer yok. Bu Türk parasını çevirebilecek şu an Kahire'de hiçbir yer bulamazsınız diyorlar. Biz yine de bulmaya çalışacağız. Türk Bankası da bulamadık. O yüzden Türk parasıyla buraya sakın gelmeyin. Tabii ki biz Mısır'a Türk parasıyla gelelim demedik. Havaalanında exchange yaparız. Hiç olmadı buraya geldiğimizde yine havaalanında exchange yaparız dedik. Zaten Gize Havaalanı çok küçüktü, o yüzden exchange yapamadık. Sadece sterlin, dolar ve euro çeviriyorlar. Aynı zamanda kendi Sabiha Gökçen'den uçtuk biz. Sabiha Gökçen havaalanında da sadece 2000 Mısır poundu vardı ve o yüzden 2000 Mısır poundu almaya çalıştık. Bakalım bizi neler bekliyor. Şöyle bir salonumuz var.
Şöyle bir aynamız var. Evin içi iki kat gözüküyor. Burada mutfağımızda yanımda kahve getirmiştim. Kahvemizi de içip ondan sonra inşallah Türk paramızı çevirmeye gideceğiz. İnşallah. Öyle arkadaşlar, ışık falan yok. Evet, şu anda Mısır Müzesi'ne geldik. Maalesef paramızı exchange edemedik. Buraya sakın Türk lirasıyla gelmeyin. Burası girişte kredi kartı geçiyor. O yüzden kredi kartıyla girebilirsiniz. Görmeniz gereken yerlerin başında Mısır Müzesi geliyor. Biz ilk günümüzde ilk aktivitemizi Mısır Müzesi'ne gelerek yaptık. Burayı saatlerce gezseniz bence yetmez. O yüzden tok gelin. <laughs> Karnım aç olduğu için odaklanamasam da çok büyük ve insanın gezdikçe gezesi geliyor. Rehberle de gezebilirsiniz. Ama biz rehberle gezmemeyi tercih ettik. Buraya gelişte öğrenci veya yetişkin olarak giriyorsunuz. İlk başta hiç kontrol etmedikleri için öğrenci demediğime üzülmüştüm. Çünkü öğrenci kartım yanımda olmadığı için öğrenci dememiştim. Ama sonrasında öğrenci kartını da kontrol ediyorlar. Bir kişi 550 Mısır poundu, öğrenciyseniz 275 Mısır poundu. İki katlı bir müze. Şu anda ikinci katındayız ama ilk katını dolaşmak o kadar uzun sürüyor ki. Yani her şeyin fotoğrafını çekesiniz, her şeyi okuyasınız geliyor. Ve şimdi üst katta da daha çok böyle. Eğer rehberle gelmiyorsanız bence siz kendiniz tarihini okuyup gelmelisiniz. Çünkü hepsinde maalesef yazı yok. Bazılarında Fransızca var, bazılarında İngilizce var, bazılarında ise hiçbir şey yok. Hı? Mısır Müzesi'nden çıktıktan sonra 10 dakika kadar yürüme mesafesinde Cafe Riche diye bir yer var.
Benim Apple'da SMS'i internette de alabiliyorsun.
Buraya geldik. Hem bir şeyler içeceğiz hem bir şeyler yiyeceğiz. Ayrıca Mısır Müzesi'nde gerçekten çok zaman harcıyorsunuz. O yüzden sonrasında oturup bir şeyler içip bir şeyler yemek bence iyi bir alternatif. Cafe Riche'yi rota alabilirsiniz. Şimdi siparişimizi verelim.
Menüyü size göstereceğim. Burada kahvaltı seçenekleri var.
Ben senin yanında oturuyorum.
Sonrasında
Telefonu verin
içecekler var. Burada yerel içkiler var.
Bunu çok kullanmayın. Kullananlar var. Ben kullandım.
Salata seçenekler var. Fiyatlar bence genel olarak uygun.
Peki orada
Burada aperatiflerde biz bundan söyleyeceğiz.
Sipariş alabilir miyim?
Sambusek söyleyeceğiz. Gelince zaten size de göstereyim.
Bir tane app var, onu indirsek mi acaba?
Tatların fiyatları bayağı uygun.
Ne?
Mesela krem karamel 75 Mısır pound'u.
Ülkede Wi-Fi olan yerleri gösteriyor.
Bunun ismi Besara. Bunun ismi Baba Ganuş. Zaten Baba Ganuş normal. Besara sanırım yerel mezeleri diye düşünüyorum.
Aslında şey bu, Ufava hani Rum yemeği ama bu Mısır versiyonu.
Sambusek deniyoruz. Biz bir restoranda yemek yedik. Fiyatlar gayet uygundu. Ne diyeyim? Türkiye'deki esnaf lokantası gibi düşünebilirsin. Böyle bir yer var.
Hi. Selamünaleyküm.
Evet. Thank you.
And one
Şimdi bunu deneyeceğiz. 6 pound'u.
Üç olsun, bozuk var mı bu?
Ama ne var bunun içinde? Sade ekmek gibi. Nasıl Ataberk?
Şu an geldi. Sorry, what was the name?
Ha, ben de az diyorum peyniri gelmedi.
Name. Name. What is? Arkadaş bizim Mısır bunları denememiz lazım. Şuna gerek yok ama.
Thank you.
Thank you so
Bunun da tadı etli. Böyle etinde sos var gibi.
This and this open free.
Okay.
At 7, go to the prayer.
They are free. Okay.
But this.
Öncelikle Mısır'a geliyorsanız bilmeniz gereken şey şu ki her şey para. Herkes size para gözüyle bakıyor. Size bir konuda yardım mı ettiler? Direkt para. Polis yanınıza geliyor. Birkaç bir şey bahsediyor. Direkt yapıyor. <laughs> Onun dışında güzel.
Kalavun'da gezdikten sonra yürüyerek El Hakim Camii'ye geldik. Olabildiğince Uber kullanıyoruz ama eğer yürüyüş mesafesindeyse de yürümekten kaçınmıyoruz arkadaşlar. Bu arada Kalavun o kadar güzeldi ki ve çok büyüktü, kesinlikle gezerken çok yoruldum. Orayı bir cadde gibi düşünün. Bir sürü alan var ve tek biletle hepsini gezebiliyorsunuz. Bilet almışken de gezmek istiyorsunuz. Zaten çok güzel. Bu arada eğer açıksanız Mısır'a gelirken kesinlikle bir şal getirin yanınızda. Cami gezerken ihtiyacınız olacak. Hatta cami gezeceğiniz günler etek bile giyebilirsiniz. Çünkü buna çok dikkat ediyorlar ve camileri de çok güzeldi ve görülmeye değer. Çarşının girişinde bulunan puanı da yüksek bir kahveci bulduk. Şimdi burada güzel bir kahve ve tatlı yapacağız.
Ya fındık mı badem mi anlamadım. Hindistan cevizi çok ağırlıkla var. Bir de süt yani.
Çarşıyı gezdikten sonra Uber çağırdık. Nil Nehri'ne güzel bir deniz ürünleri yiyebileceğimiz mekana geçiyoruz. Ardından bir sokak lezzeti denemek istiyorum. Yemek videoları ayrı olarak uzun bir videoda gelecek ve efsane olacak, size o kadar diyeyim. Instagram'dan da takip ederseniz kısa reels'lar ve hikayeler paylaşıyorum. Ve dostlar, bu videolar için çok uğraşıyorum. Kanala abone olup beğenerek destek olursanız çok mutlu olurum. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.